Efendim. Hey efendim. Alo. Evet. Berkay? Ha? Berkay İnan. Tanıyorum, evet. Ney, ben mantar? Ben mantar. Hadi be. Öyle mi? Ha siktir ya. Böyle bir şey olamaz abi. Tamam, kapat kapat, beni ilgilen tamam. Ben de o iş, ben de ben de ben de.
Olacak olacak, elmayı alacağım. Zirveye çıkınca Berkay'ı arayacağım. Normali sildirdin.
Okey, tamam.
Büyülüyü silmem kolay olmayacak. Elmam oğlum büyülü, yediğimde büyüdüm. Berkay'ın fanlarını bu şarkıda üzdüm. Menemen ileride, Nexa Play baygın. İzlemeler düştüğünde arar Berkay artık. Görüyorum elmayı tam önümde yerde. Dostluk senin neyin alan, bakıyorsun prime. Mantardan şato lazım senin koca egona. Birkaç günden kısa sürdü yanlama nemada. Hey! <laughs> Ho! En son bana kitle yönlendiriyordun, ne oldu? Bana yaptıklarını kitlene bir açıklasana. Bakayım yanında olacaklar mı bu saatten sonra? <laughs> Olacak olacak, elmayı alacağım. Zirveye çıkınca Berkay'ı arayacağım. Normali sildirdin.
Okey, tamam.
Büyülüyü silmem kolay olmayacak. Elmam oğlum büyülü, yediğimde büyüdüm. Berkay'ın fanlarını bu şarkıda üzdüm. Menemen ileride, Nexa Play baygın. İzlemeler düştüğünde arar Berkay artık. Elma elimde, derdi benimle. Bir haftaya kadar iki, şimdi tekim be. Güzel gelir bazen bana ün ve izlenme. Ama sorun değil çünkü elma benimle. Piglin ileriden gelir bana doğru. Altının var mı dedi, yok ki oğlum. Elmamı gördü, hani yoktu oğlum. Altın elmam benim, uzak dur oğlum. Olacak olacak, elmayı alacağım. Zirveye çıkınca Berkay'ı arayacağım. Normali sildirdin.
Okey, tamam.
Büyülüyü silmem kolay olmayacak. Elmam oğlum büyülü, yediğimde büyüdüm. Berkay'ın fanlarını bu şarkıda üzdüm. Menemen ileride, Nexa Play baygın. İzlemeler düştüğünde arar Berkay artık.